Yiyecek bir şeyler alalım mı?
Ben ben bakarım. Ben bakayım geleyim.
Tamam.
Ya Bekir Allah aşkına gel şuraya dur ya. Benim kan beynime sıçradı. Ha. Erkek adam böyle dans eder mi ya?
Halil lütfen.
Neyse ben gideyim.
Senin ellerindeyim, düşlerindeyim, gülüşlerindeyim. Kaybolan solup gidişlerin, canım sevgilim, artık ölmeyelim.
Pardon ya.
Boşluğun dibinde yalnızım, biraz
Çok pardon. Böyle deniyordu değil mi birine çarpınca?
Rica ederim. Önemli değil.
kararsızım, kendinden utanır mısın?
Oh!
Acıdı mı?
Uf, evet.
Sonun belki yılbaşımdır, yollar karışmıştır, ben olmadan kaçamaz mısın?
Ne diyorsun?
Neye ne diyorum?
Bu sence de bir işaret değil mi?
Neyin işareti? Hı?
Evren? Dans etmemiz gerektiğini söylüyor.
Öyle mi söylüyor?
Kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır. Gözlerin gizliyor zihnini, o son sözlerini, kararmış kalbini. Yüzleşmem gereken doğrular, savaşım kendim ve birkaç satırla.
Suçluyum bahar gözlerine, yağmur yağmışsa artık huzursuzsan. Düşerdim yamaçlarından,
Ya hadi kızım, ne zaman senin için düzenlenen bir gecede dans edeceksin? Hadi gel ya.
Ne oldu? Kızlardan tekme yiyince bana kaldı değil mi?
Hadi gel.
Hadi Ayşe hadi.
yine de
İyi tamam, senden kurtuluş yok.
Aynı abisi ha.
severdim. Gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim. Gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır. Gözlerin gizliyor zihni.